Merhaba. Size bugün bir şey anlatacağım. Geçenlerde başıma çok feci bir şey geldi. Çok korkunçtu. Çok korktum. Onu anlatmak istiyorum. Yani biraz açıkçası sizinle dertleşmek istiyorum. Beni dinler misiniz? Hı? Dinler misiniz? Teşekkür ederim. Hadi o zaman başlayalım. Bir gün böyle geçenlerde işte böyle uyuyordum. Hmm. Sonra uyandım. Aa, baktım karnım çok aç. Buzdolabına gittim, baktım hiç yemek kalmamış. Sonra dedim ki en iyisi ormana gideyim. Ormanda karnımı mutlaka doyuracak bir şeyler bulurum. Din diri din, din diri din, din diri din, din diri din. Havuç tarlası gördüm. Başladım havuçları yemeye. Katır kutur katır kutur katır kutur katır kutur havuçları yedim. Doydum mu? Mm-mm. Doymadım. Çok açtım çünkü. Sonra yoluma devam ettim. Tin tiri tin, tin tiri tin, tin tiri tin, tin tiri tin. <gasps> Bu da ne? Lahana tarlası. Çok severim lahanayı. Başladım lahanaları yemeye. Hapur hupur hapur hupur hapur hupur hapur hupur. Lahanaları da yedim. Doydum mu? Evet, doydum. Ama bu sefer de bu kadar yedikten sonra tabii ki de çok susadım. Bu sefer su aramaya çıktım. Tin tiri tin, tin tiri tin, tin tiri tin, tin tiri tin. Bir ses duydum. Çok korktum. Sağa baktım. Kimse yok. Sola baktım. Kimse yok. Yukarı baktım. Kimse yok. Aşağı baktım. Kimse yok. Arkama baktım. Kimse yok. Yoluma devam ettim. Tin tiri tin, tin tiri tin, tin tiri tin, tin tiri tin. İşte suyu buldum. Başladım suyu içmeye ama nasıl susamışım. Lakar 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 lakar. Suları içtikçe benim karnım şişti, şişti, şişti. Başladım davul gibi güm gümü güm, güm gümü güm, güm gümü güm, güm gümü güm. Sonra düşündüm. Dedim ki benim bu karnımın şişliği nasıl gidecek? En iyisi eve geri döneyim. Sonra geldiğim yoldan hop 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 geri gittim. Din diri din, din diri din, din diri din, din diri din.
Fakat yine bir ses duydum. Sonra dedim herhalde evham yapıyorum yani. Yani halbuki değil mi? Ormanda kim olacak canım? Allah Allah. Aşağı baktım. Kimse yok. Sola baktım. Kimse yok. Yukarı baktım. Kimse yok. Aşağı baktım. Kimse yok. Geriye ne kaldı? Arkama mı? Korkumdan tabii ki sesim çok kısılmıştı. Arkama bakmaya çok korkuyordum. Çünkü orada beni bekleyen bir tehlike vardı. Bakayım mı arkama? Bu sesler bana çok da yabancı değildi. Yoksa arkamda bir tilki mi vardı? Hmm. Ama bakmak zorundaydım. Aa, tilki! Hemen gitmem lazım. Ay, İmdat! Ay, of, ay çok yoruldum. Yani işte böyle koşa koşa evime geldim. Sonra tabii ki tilkiden kurtulmak kolay mı? Hemen evime gittim. Kapısını kapattım. Pencereleri kapattım. Hatta yorganın altına gittim. Gözlerimi de kapattım. <laughs> Çok korkmuştum. Sonra böyle bekledim saatlerce gitmesini. Sonra hafif bir pencerenin arkasına şöyle bir bakayım dedim. Baktım tilki falan yoktu. Ama hala evden çıkamadım biliyor musunuz? Kolay bir şey mi yani? Peşinden tilki koşacak. Sen önden zıp zıp zıp. Çok korktum çok. Hem yoruldum hem korktum. Halbuki o gün ne kadar da keyifliydim. Ama içimde bir sıkıntı vardı. Vardı içimde bir sıkıntı. Diyordum yani niye böyle sıkılıyorum ben bugün? Sonra işte karşıma tilki çıkınca ah, ah, hemen koşu koşu eve gittim. Neyse ki o günü de öyle atlattım. Yani böyle içimde işte bir sıkıntı olmuştu benim. Sizinle paylaşmak istedim. Başınızı ağrıttıysam kusura bakmayın yani. Hadi bay bay. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.